Selamun aleyküm çocuklar. Ben Arifcan. Bugün yeni bir esma yolculuğu için sizlerleyim. Hiç vakit kaybetmeden yeni esmamızı seçelim. Ama önce şu ana kadar öğrendiğimiz esmaları tekrar edelim. Haydi sen de benimle say. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halık, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabıt, El-Basıt, El-Hafıt, El-Rafi, El-Muiz, El-Muzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Azim, El-Gafur. Şimdi cam kavanozdan yeni esmamızı seçelim. Seçiyorum. EŞ-ŞEKÛR. EŞ-ŞEKÛR ne demek Arifcan? Bizim yaptığımız az iyiliklere çokça karşılık veren demektir minik dostum. Bunu biraz daha açıklayabilir misin Arifcan? Tabii ki minik dostum. Mesela bir çocuk toprağa küçük bir tohum eker. Tohumu sular, güneş görmesini sağlar ve ona bakar. Zamanla o tohumdan kocaman bir ağaç olur. Ağaç meyve verir, gölge sağlar ve birçok canlıya yuva olur. İşte Allah Celle Celaluhu da bizim küçük iyiliklerimizi tıpkı o tohum gibi büyütür ve karşılığında bize çok büyük nimetler verir. Çünkü Allah eşşekürdür kelebek. Az iyiliğe çokça mükafat verendir. Evet, çok iyi bir örnekti Arifcan. Bir tohumdan kocaman bir ağaca. Tabii ki kelebek, biz yeter ki gayretli olalım. Ümidimizi, umudumuzu kaybetmeyelim. Mesela bol bol sadaka vermemiz lazım kelebek. Sadaka Allahü Teala'nın en çok hoşuna giden amellerden bir tanesidir. Mesela gülümsemek insanın kalbini yumuşatır kelebek. Ona huzur verir. Allah insanlara gülümseyerek yapılan bu küçük iyiliği çok büyük mükafatlarla karşılar. Zor durumda olan birine yardım etmek, birinin derdini dinlemek, ona moral vermek, yanında olmak. Bunlar da küçük görünse de Allah katında mükafatı büyüktür. Çünkü Allah eşşekürdür. Az iyiliğe çokça mükafat verendir. Biz bu tür yardımlarla aslında halimizden memnunuz Allah'ım deriz. Ve başka insanların haline iyi gelmek için çalışır çabalarız. Bu şükretmenin en güzel hareket olarak halidir. Biz bunu bu şekilde yapmaya devam edersek Allahü Teala'nın lütfu ve keremiyle karşılaşırız. O kullarını en güzel şekilde mutlu edendir. Yaptığımız küçük bir iyilik Allah katında çok değerlidir. Ve karşılığında hiç beklemediğimiz nimetlere nail oluruz kelebek.
Çünkü Allah eşşekürdür. Az iyiliğe çokça mükafat verendir. Böylelikle videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla Esma videosu için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.